Herkese merhaba, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Karatay diyetine kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk önce sabah kalktıktan sonra kahvaltımızı yapmadan yarım saat önce ya da bir saat öncesi bir su bardağı limonlu su içelim ve günümüze bu şekilde başlayalım. Bir su bardağı su içerisine ben yarım limon sıkıyorum. Daha sonrasında da bunu içtikten sonra ister yarım saat ister bir saat geçtikten sonra da kahvaltımızı hazırlayalım. Bugün ben kahvaltıda üç yaprak marul, birazcık maydanoz, turp kullandım, zeytin kullandım ve iki tane de yumurta kaynattım. Bu tabak beni doyurmaz derseniz bunun yanı sıra beyaz peynir ekleyebilirsiniz, lor peyniri ekleyebilirsiniz, daha sonrasında kuru yemiş ekleyebilirsiniz. Ben bugün ilk gün olduğu için kuru yemiş eklemeyi unutmuşum. Kuru yemiş olarak da mutlaka çiğ bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Yani kavrulmuş kuru yemiş olmamalı. Yumurta olarak da mutlaka her sabah iki tane yumurta tüketmemiz gerekiyor. Çünkü yumurta bayağı bir tok tutuyor. Yumurtayı ister kaynatın, ister yağda pişirin, isterseniz de herhangi bir tarifin içerisinde de kullanabilirsiniz. Karatay diyeti hakkında bilgisi olmayanlar için de açıklama kısmına not olarak düşeceğim şeyleri mutlaka okusunlar. Çünkü videolarımız kısa olduğu için detaylı bir şekilde anlatamayabiliyorum. Sizlerle yaklaşık bir elli gün Karatay diyeti yapmıştık. Ben istediğim kiloyu elde ettikten sonra bıraktım. Daha sonrasında da sizlere arada sırada tarif verdim. O gün bugün ben kendi kilomu korumuştum ama son bir ayda çok hastalandım. O yüzden leptin yapmayı bırakmıştım. Bir on gündür de eşim evde olduğu için de kahvaltıda hamur işi falan yapınca beraber yedik. Şöyle dört beş kilo kadar aldım. Dikkat etmediğimiz zaman, leptini bıraktığımız zaman alıyoruz. O yüzden de sürekli kontrollü olmamız gerekiyor. Tabağımı hazırladıktan sonra marulun, maydanozun, zeytinin ve turpun üzerine ben birazcık böyle limon sıktım. Daha sonrasında da birazcık da pul biber gezdirdim. Karatay diyetinde meyve yemek yasak değil ama mevsiminde yemenizi öneririm. Bir de birkaç tane meyvelerimiz yasak, onları tüketmememiz gerekiyor. Çünkü onların şeker oranı çok fazla olduğu için onları yasaklıyor. Cennet hurması, incir, kavun, karpuz, bir de üzümü yasaklıyor. Çünkü bunların şeker oranı oldukça yüksek olduğu için bunları yememizi yasaklıyor. Ama bunları ne zaman yiyebiliriz? Eğer korumaya geçtiğiniz zaman, yani istediğiniz kiloya geldiğiniz zaman doyumluk değil de tadımlık olarak bir şekilde yiyebilirsiniz. Daha sonrasında da ben tabağıma bir tane de mevsiminde olduğu için portakal ekledim ve tabağım bu şekilde hazır oldu. Akşam yemeği olarak da ben yeşil mercimek tercih ettim. Ben yeşil mercimeği diyetteyken çok fazla tüketiyorum. Gerçekten çok da seviyorum. Hiçbir şey bulamadığım zaman kaynatıp kaşıklamasını bile çok seviyorum. Tencereme bir tane kuru soğanımı küp küp doğradım yemeklik bir şekilde. Üzerine üç dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. Şöyle bir iki dakika kavurdum.
Karatay diyetinde bir yemek kaşığı haftada un hakkımız var ama ben bir tatlı kaşığı kadar yemeğimde kullandım. Unu ekledikten sonra bir iki dakika daha kavuruyorum ve unun kokusunun çıkmasını sağlıyorum. Unumun kokusu çıktıktan sonra da üzerine bir yemek kaşığı da domates salçasıyla biber salçasının karışımını ekliyorum. Yemeklerinizde salça kullanabilirsiniz. Salça yasak değil. Salçamızı ekledikten sonra tekrardan bir iki dakika salçanın çiğliğinin geçmesi için biraz kavuruyorum. Daha sonrasında da üzerine yarım su bardağı ben yeşil mercimeğimi yıkadım, onu ekliyorum. Ben sizlere porsiyonluk hazırlayacağım ama sizler isterseniz daha fazla pişirerek yasak olmayan şeyleri birkaç günde yiyebilirsiniz. Kesinlikle sorun olmaz. Ben yarım su bardağı ekledim. Tam bir tabak yemeğim çıktı. Yani bir günlük olacak şekilde söylemiş olduğum gibi sizler fazla fazla pişirerek birkaç günde yiyebilirsiniz. Ya da daha fazla yaparak ailecek de yiyebilirsiniz. Gerçekten çok da lezzetli bir yemek oluyor. Mercimeği ekledikten sonra karıştırıyorum. Daha sonrasında da üzerine üç buçuk su bardağı da su ekliyorum. Sonrasında da kapağını yarım kapattıktan sonra da mercimekler pişene kadar pişirme işlemine devam ediyorum. Ocağımı da birazcık kısıyorum. Karatay diyetinde leptin hormonunu çalıştırdığımız için kilo veriyoruz. Karatay diyetinde kesinlikle böyle aç kalkmak olmuyor. Yani doyana kadar yiyebiliyorsunuz ama bazı şeylerde sınır var. Onu da sınırlı bir şekilde yiyoruz. Sınırlı olan şeylerin yanına mutlaka ek ilaveten başka şeyler yapın, yoksa aç kalabilirsiniz. Örneğin dört yemek kaşığı bulgur sizi doyurmaz. O yüzden yanına güzel bir salata yapabilirsiniz, et pişirebilirsiniz. Mercimeğimiz pişene kadar kısık ateşte arada sırada karıştırarak pişirdim. Görmüş olduğunuz gibi mercimekler pişti. Damak tadınıza göre tuz, karabiber ve pul biber kullanalım. Tuz olarak mutlaka kaya tuzu tercih edelim. Bir tatlı kaşığı da ben tereyağı ekledim yemeğime tat vermesi için. Daha sonrasında da karıştırdıktan sonra yağımız ve tuzumuz eridikten sonra da ocağımızı kapatalım. Bir beş on dakika dinlendirelim. Bu yemeğin yanına salata yapabilirsiniz, yoğurt çıkartabilirsiniz, evinizde varsa et yapabilirsiniz. Benim bir gün öncesinden kalma köz patlıcandan salatam vardı. O yüzden yanına başka bir şey yapmadım. İlk günümü de bu şekilde tamamlamış oldum. Gerçekten çok güzel bir öğün oldu. Doyurucu bir öğündü. İki öğün arasında leptin yapmayı kesinlikle unutmayın. Leptin hormonu en çok da uyurken oluyor. O yüzden de erken uyumanızı tavsiye ederim. Videolarımız kısa olduğu için de detaylı bir şekilde konuşamıyorum. O yüzden de açıklama kısmını mutlaka okuyalım. Orada da kısa kısa notlar düşeceğim inşallah.
Spor yapabilirseniz diyetinize katkı sağlamış olursunuz. En az bir otuz dakika yürüyelim. Bugün sizlerle başlamış olduk. İnşallah hayırlısıyla bol eksili günlerimiz olur. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.